Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımızın yeni bir 13 inceleme bölümüne hoş geldiniz dostlar. Biliyorsunuz ki bir önceki bölümde sizlere bir tane senaryo tanıtmıştım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün sizlere gerçekten güzel bir içerikle geldim dostlarım. Biliyorsunuz ki bundan 1,5 ay önce sizlere 10.000 yılına gitmeyi göstermiştim. Lakin 100.000 yılına nasıl gidilir onu göstermedim dostlar. Bugün sizlerle birlikte 100.000 yılına gideceğiz ve oraya güzel bir senaryo oluşturmaya çalışacağız dostlar. Videomuza başlamadan önce henüz aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve henüz aşağıdan videomuzu beğenmediyseniz de beğenerek bize destek olabilirsiniz dostlar. Biliyorsunuz ki her 500 beğeni de yeni içerikte karşınıza gelmeye çalışıyorum dostlar. Şimdi bugün tam olarak ne yapacağız? Bugün Age of History'nin çağlar dosyasına gireceğiz ve çağlardan yeni bir çağ ekleyip 100.000. yılı oluşturacağız dostlar. Sonrasında ise oyunumuza girip haritasını tasarlayacağız. Bu arada masaüstüm biraz dağınık, bunun için kusura bakmayın. Yan bir kanal açtım ve yan kanala sürekli olarak editler yüklemeye çalışıyorum. Eğer takip etmek istiyorsanız hemen sizlere şu şekilde göstereyim. Açıklama kısmı zaten link olacak. Bugün buraya Hitler Almanya edit gelecek, işte haberiniz olsun. Onu da söylediğime göre şimdi oyunumuza geçiş yapabiliriz isterseniz. Aşağıdan kanalın linkini bulabilirsiniz aynı şekilde, haberiniz olsun dostlarım. Şimdi öncelik olarak oyunu satın alan ve satın almayan bir kesim olduğu için ikisine de aynı şekilde göstermek istiyorum. Oyunu satın alan kısım. Bu arada bu benim Steam profilim. İsterseniz buradan arkadaşlık isteği de yollayabilirsiniz dostlar. Kütüphaneye geliyorsunuz. Kütüphaneden Age of History'yi seçtikten sonra yönetten yerel dosyaları gözete basmanız lazım dostlar. Bastığınız anda zaten dosyalar açılacaktır. Bu şekilde görebilirsiniz. Şimdi ben burada Developer modunu düzenleyeceğim için benim bunda işim yok. Ama siz orada bekleyebilirsiniz dostlar, eğer onu düzenlemek istiyorsanız. Buradan dosya konumunu aç diyorum ve dosya konumu aç dedikten sonra şunu bir büyütelim. Bu şekilde büyüttükten sonra şimdi ben nereye düzenlemem gerekiyor? Buradan Game'e geliyorum dostlar. Game'den Age yazıyor, görüyorsunuz ki çağlar dosyası. Buna geldikten sonra ya bunu Notepad'de açabilirsiniz ya da normal olarak açabilirsiniz. İkisinden de fark etmiyor arkadaşlar. Neyle açarsanız açabilirsiniz. Buradan aç dedikten sonra ben bunu büyüteceğim. Sonrasında aşağı kadar sürüklüyorum. Bakın burada mesela Age of Punk 5001 yılına başlayıp 7500 yılında bitiyormuş. Bunu sürekli olarak oluşturmamız gerekecek dostlar. Bakın şimdi. Ben bunu kopyalıyorum. Hatta 7500'den direkt 100.000'a 100.000 yılına evrilsin bence. Bunu bir kopyalayalım. Age of Punk yılını bırakalım ve buradan bir alt satıra inelim dostlar. Bunu aşağı kaydet dedikten sonra görüyorsunuz ki yeni bir çağ kodlaması daha oluşturduk. Bu çağın ismi ne olsun? Age of Punk mesela Age of Tax. Vergi çağı. Tamam mı? Age of Tax arkadaşlar. Bunu oluşturdum aynı şekilde. Tabii K'yi silelim. Şimdi bu ne zaman başlıyormuş? 7500 yılında bitiyormuş. O yüzden buraya arkadaşlar ne yazacaksınız biliyor musunuz? Buraya 7500 yazacaksınız. Sonrasında ise 7500'de nereye kadar gitmesini istiyorsunuz? Mesela ben bunun 31.000 yılına kadar gitmesini istiyorum hocam. 31.000 yılına kadar bu Age of Tax yılı gidecek, tamam mı? Sonrasında bunu bakın, şunu bu arada bu şekilde buraya çekmezseniz çalışmaz arkadaşlar. Bunu da bu şekilde aldığımıza göre şimdi bir kere daha kopyalıyoruz. Bunu kopyaladıktan sonra bir alt satıra iniyorum. Sonrasında bakın Buraya geliyorum arkadaşlar ve bunun yeni çağımızın ismi Age of ne olsun? Age of RT, tamam mı? Şaka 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 yaptım. Şaka şaka şaka. Age of Empire. Bu da Empire olsun. Bu daha güzel oldu. Şimdi bu yılımız 31.000 yılında bak burada 31.000 yılında bitirmişiz. Görüyorsunuz mu arkadaşlar? Bunu da şu şekilde ama bak bunu 7501 yapmanız lazım. Çünkü 7500'de aynı anda 1'e geçemez. Oyundan çöker. Çökersiniz direkt olarak oyunda. Şimdi buna şu şekilde geliyorum. 31.001 yazıyorum. Sonrasında bu da 75.000'e kadar gitsin, tamam mı? 75.000'den de 100.000'e bağlayacağız bu sayede. Aradaki yıl farkını fazla açmamanız gerekiyor. Ben tabi 50 yıl falan açtım ama olsun, ondan bir şey olmaz. Kavga da olur arkadaşlar. Güzel. Age of Empire'da oluşturduğumuza göre ama bunun ismini Empire der, Empire I ile. Sonrasında ben bunu bir tek daha kopyalıyorum ve son olarak 100.000'e artık bağlayabiliriz dostlar. Şu şekilde hemen aşağı inelim. 31.000 75.000 değil, değil mi? O zaman bunu 75.000 01 yapıyorum. Aynı şekilde bunu da şimdi son bir kez daha oluşturacağız. Bunda 99.999 olsun arkadaşlar. 9999'da yeni yılımız oluşmuş olacak. Ve artık zamanı geldi dostlar. Neyin zamanı? 100.000'i oluşturmanın zamanı. Buna geliyorum, bir kez daha kopyalıyorum. Tabi bunun ismi Age of Empire değil. Age of ne yazsak buna? Age of Civ. Age of Civ yazdık buna da arkadaşlar. Age of Civilization'a bir gönderme olsun. Güzel. Sonra bir kez daha oluşturduktan sonra artık 100.000'i ekleyebilirim. Hocam, kardeşim, dostlarım. Buna geliyorum. Sonrasında Age of Countries. Bu da country yılı olsun. Countries. Hatta yanlış yazdık ama ondan bir şey olmaz arkadaşlar. Gerçekten yanlış yazdım bu arada. Bunun başlama yılı 100.000. Bakın 110.000 oldu şu an. Buna da ne zaman bitecek? 9999'da bitsin arkadaşlar. Aradaki farkı açmayalım fazla. <laughs> Tabi bu yılda artık isyancı görmek istemiyoruz biz. O yüzden bunu şu şekilde 0 yapıyorsunuz. Başka bir şeyimiz kaldı mı şöyle bakalım. Hatta biraz daha nüfus çok fazla olması lazım arkadaşlar. O nüfusa 5 yazacağım. Ekonomi büyümesi bu şekilde kalsın. Şimdi development bu da böyle kalabilir. Tamam, her şeyimiz hazır. Kaydet yapıyorum ve oyunumuza artık geçiş yapabiliriz. Eğer olur da oyun çökerse emin olun ki şurada bir yerde ufak bir hata yapmışsınız dostlar. Başka da bir şey olacağını zannetmiyorum. Şimdi ben sizlere karşı ekranı kapatacağım. Oyuna geçiş yapacağım için oyun ekranı göreceksiniz. Ufak bir 3 saniye bekleyeceksiniz dostlar. Fazla bir şey kaybetmeyeceksiniz. Şimdi hemen ben oyunumuzu açıyorum. Şu an size ekran gelecektir. 3, 2, 1.
Ve 0. Ekran geldiğini düşünüyorum dostlar. Zaten gelmesi alt tab'tan yine düzeltiriz, merak etmeyin. Şimdi oyunumuzun yüklenmesini bekleyeceğiz. Şu an burası bizim için gerçekten çok önemli. Neden biliyor musunuz? Bu 900 bak 1200 falan. Buralarda eğer bir hata çıkarsa, genelde 2000'lerde falan çıkıyor. Eğer hata çıkarsa dosyaları açıp bir yandan düzenlememiz gerekiyor. Ve bu arada ben oyunu ilk kez açıyorum dostlar. O yüzden biraz yavaş açılıyor. Kusura bakmayın bunun için. Kapatıp açtığımızda daha hızlı açılacaktır bunun sayesinde. Bekliyorum şu an. 360 oldu. Eyaletleri de yüklesin bir. Bakalım 100.000. yıla gitmeyi başarabilecek miyiz dostlar? 100.000. yıla gitmek için de sürekli tabii ki de boşluğa basmayacağız arkadaşlar. Onun da ayarını yapacağız. Ayar nasıl yapılır zaten sizlere de göstereceğim. Zaten bilenler varsa direkt anlayacaklardır. Dün bu arada Baş Kurdistan adında bir tane devlet oynadım biliyorsunuz ki. Rusya'nın içinde ufak bir topluluk kendisi. Ama devlet hisse olarak sayılıyor. Bağımsız değil ama olsun. Onunla oynadım. Birçok arkadaş şey yazmış. Unflow. Kardeşim yapma, gözünü seveyim. Neyse şimdi oyun verisi yüklendiğinde yüklenmesi biraz uzun sürecek. Çünkü oyun verisi şeyden oluşuyor arkadaşlar. Çağlar, ekonomi falan onlardan oluştuğu için biraz onu beklememiz gerekecek. Bir şey olmaz. Bekleriz. 3, 2, 3 falan saniye beklememiz lazım. Bakın 3'e kadar sayıyorum ve başlayacak. 1, 2, 3. Evet, biraz beklememiz lazımmış gerçekten. Bunu anlamış oluyorum ve şöyle bir kere boş şuraya bassam ne olur? Hadi bakayım kardeşim. Beni bekletme lan. Abi 100.000 yılını eklememeseydik lan, ne oluyor? Heh, açıldı, tamam. Bir an bizi bekletti arkadaşlar. Ondan bir şey olmaz. Editöre geliyorum. Bir senaryo üret bölümünden. Burada da ufak bir 3 saniye bekleyeceğiz. Çünkü oyunu kapatıp açtık haliyle. Buraya geliyorum arkadaşlar. 2025'e bir kere tıklıyorum. Burada bizi fazla bekletmez. Merak etmeyin. 5 veya 10 saniye bekletecek en fazla. 5, 4, 3, 2, 1 ve 0. Gördünüz mü? Şimdi sonraki sonraki diyelim. Evet. Burayı değiştireceğiz arkadaşlar. Buraya tıklıyorum. Age of Countries görüyor musunuz? 100.000. yıl. Oğlum. Ben fazla eklemişim. Ha. Tamam. Kaydet yapıyorum arkadaşlar. Ekonomi biraz kısacağım. Nüfusu arttıracağım. Kaydet yapalım. Başka da bir şey var mı? Şöyle geçtiğimiz yok. Güzel. Kaydet yapıyorum. Nüfusu bayağı buffladım bu arada. 5.0 hızında yükselecek nüfus arkadaşlar. Ki buradan zaten anlayabilirsiniz. Bakın şimdi. Bizim işimiz bu değil. Biz yanlış şeye geldik. Biz buna gideceğiz. Senaryoyu bazen kaydettiğinizde yukarı çıkabiliyor. O yüzden yeniden senaryo yükle yapmanız lazım arkadaşlar. Ve 100.000. yıldayız. Bakalım nasıl olacak. Ona uygun bir şey tasarlardık ama onu artık yayında falan yaparız. Yayında çok güzel planlarım var. Sıfırdan senaryo falan oluşturacağım. Bakalım oraya doldurduk mu arkadaşlar? Oha. Maşallah. Şöyle bir nüfus günde kaç geliyor? 5 milyon 915 nüfus geliyor arkadaşlar günde. Bakın. Oğlum bu ne? Oyunda kasma da yok bu arada. Yani şey yok. Hiçbir şey yok. Güzel. Zaten bir oyunumu hızlandıralım.
Oğlum 1 milyonuncu yıla gitmek istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Ben biraz tur geçeceğim. Nüfusumuz sizlere nasıl hızlı arttığını göstermek istiyorum dostlar. Bu arada aşağıda dediğim gibi hem Discord sunucumuz var. Ya Discord sunucumuz olmayabilir. Daha açmadım çünkü. Eğer açarsam eklerim zaten de. Yan kanalımızın linki ve Instagram sayfam mevcut. Oradan hem yan kanalımıza abone olursanız çok mutlu olurum dostlar. Çünkü edit sevdiğinizi biliyorum. Hele hele bir Dünya Savaşı, İki Dünya Savaşı, modern dünya editlerini çok sevdiğinizi biliyorum. O yüzden yan kanala uzun editler paylaşacağım. Haberiniz olsun. Bu kanala shorts videoları gelecek. Onu da söylediğime göre devam edelim. Şuradan hemen şunları normale çekelim. Bakın bu çizgiler normal oluyor arkadaşlar. Standart o değil artık. Evet, bekleyeceğiz biraz. Aa, burada bak baş kurdus, baş neyi unutmuşuz? Bunu unutmuşuz. Bunu kaldırırız sonra ya. Bir şey olmaz. Şu an bizim hedefimiz yıl zaten. Ama yıllar çok yavaş geçiyor arkadaşlar. Onu ayarlamadık sanırsam. Mesela ben şimdi savaşa girdiğimde bu Bulgaristan abimden ne kadar asker çıkacak? Bir onu öğrenebilir miyim? Tabi askerlerim hazırladıktan sonra ya da Suriye savaş açalım, dur. Görüyorsunuz arkadaşlar, ekonomiyi kıstığımız için kârdayız. Ama fazla kârda değiliz. Çünkü paramız çok az görüyorsunuz ki. Ve 20. sıradayız. Mantıklı sıralamaya yerleşmişiz bu arada. Yanlışlıkla ülkemi mantıklı bir sıralamaya yerleştirdim. Nüfusumuz 461 milyona kadar çıktı. Artıyor da hala artmaya devam ediyor ama dediğim gibi bir yerde bu arada sınırı var bu nüfusun. Onu da göstereyim de sizlere. Bakın bekliyorum 596 bin. 100 bin bir olduk. Aslında 1 milyon yaparım lan ben bu nüfusu. Şöyle bas bakayım bir. Bekleyelim arkadaşlar. Biraz 100 milyon yok ne 1 milyon nüfusu bekleyelim. Ben bazen Age of History'de yazı fontundan dolayı sayı şeyleri çok yan yana duruyor. Karıştırabiliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Bakalım günde kaç nüfus gelmiş öyle bir öğrenelim. Günde kaç abone gelmiş? 3 milyon 612 bin abone gelmiş. Çok güzel. Şöyle aslında biraz da mallara buradan yatırım yaparsam. Bakın şimdi. 140 milyona çıktı, gördünüz mü? Arkadaşlar bu ne oğlum? Dur geç lan. Aha. Nane yedik. Eksi 370 milyon oldu. Eksi 90 bu ne? 916 milyon. Bozuldu. Nüfus bozuldu. Neyse dostlarım, kardeşlerim, oyun içi incelememiz bu şekilde. 100.003 yılına kadar ulaşmayı başardık. Yağma yaparsak büyük ihtimal daha kendi topraklarımla yağma yapabiliyor mu? Kendi topraklarımla yağma yaptım, lanet olsun. Neyse. Kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım. Hepinizi seviyorum. Akşamki atacağım videoyu kaçırmayın ve aynı şekilde yan kanalıma atacağım videoyu da kaçırmamanızı sizlere tavsiyemdir dostlar. Çünkü çok uğraştığım bir edit gerçekten ve beğeneceksinizdir büyük ihtimal. İkinci Dünya Savaşı Almanya'dan geri kalan kalıntıları sizlere bir edit olarak göstereceğim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlarım.